Herkese merhaba.
Merhabalar. Bir önceki videomuzda Muğla Dalaman Kızılkaya Köyü'nde komşumuzun kiralık evini sizlerle paylaşmıştık. Oradayken belirttiğimiz başka bir ev daha vardı. Duran abinin oradaki komşunun evi. Bu videomuzda onu sizlerle paylaşacağız. Videomuza geçmeden önce sizleri çok güzel bir aileyle tanıştırmak istiyoruz. Bu güzel aile İstanbul'dan buraya göç edeli bir aydan fazla bir süre oldu.
Evet.
Biz onları göç ettikleri ilk günden itibaren tanıyoruz. Gidiyoruz, geliyoruz evlerine, onlar da bize geliyorlar. Bugün de bize misafirliğe geldiler. Çok kısa bir sürede çok sevdiğimiz bir aile oldu ve içi dışı bir böyle çocuklarıyla beraber.
Evet.
Bu güzel ailenin bir YouTube kanalı var. Biliyorsunuz biz elimizdeki imkanlar dahilinde insanlara destek olmaktan mutluluk duyuyoruz. Bu güzel aileye de kanallarında destek olmak istiyoruz.
Evet.
Tabii ki bu sizlerin sayesinde olabilecek bir şey. Bu aileye beğenilerinizle, yorumlarınızla ve kanallarına abone olarak destek olursanız bizi çok mutlu edersiniz.
Evet. Bu güzel aileye desteklerinizi bekliyoruz. Kanalların ismi İstanbul'dan Köye Göç. Bu güzel ailenin aynı zamanda göç hikayesini Muratça kanalında paylaştı Murat kardeşimiz. Oradan da göç hikayesini izleyebilirsiniz. Çok güzel bir çekim olmuş. Evet, şimdi çekirdek ailemizi tanıyalım. <laughs>
Evet, tanıyorum. Bu güzel aileyi sizlerle tanıştırmak istiyoruz. Gökcan, Özlem, Simay ve Zeynep.
Özlem.
Evimize hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Çocuklar, ne yapıyorsunuz? <laughs> Maşallah size.
Evet. Gökcan ve Özlem artık bizim yeni komşularımız.
Evet.
Evet.
Evet, biz kendilerini çok sevdik. Gidip geliyoruz, görüşüyoruz. Evet, onlar köy hayatına geçiş yapalı kısa bir süre oldu.
Evet.
Ama nasıl, alışabildiniz mi?
Bir ay oldu.
Evet. Yani alıştık. İstanbul'da zaten sürekli hem sizin hem başkalarının videolarını seyrediyorduk. Çok özeniyorduk gerçekten. Geldik, 35 gün oldu geleli. Yani alıştık, köy hayatını sevdik. Hani sevmedik diyemem yani. Güzel.
Evet. Hatta sen işe bile
Seviyoruz burayı.
Güzel gidiyor.
başladın.
Tabii başladım. İşe başladım, evet.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz. Evet anneciğim.
Çocuklar için çok güzel doğal bir ortam olacak.
Evet.
Yani yazın özellikle havalar ısındıktan sonra daha rahat edeceksiniz inşallah.
Tabii evet. Yani en azından evet
Evet, bugün çok güzel oynadılar kapıda mesela.
Değil mi?
kapıda oynayabiliyorlar.
Bugün güneşliydi hava, bayağı bir oynadılar bir iki saat.
Evet, İstanbul'dayken öyle bir imkanımız olmuyordu tabii.
Güzeldi yani.
Hep sokak araları falan olduğu için. Ama burada evimizin önünde müsait olduğu için güzel bir şekilde oynuyorlar beraber.
Yani
Evet. Biz sizi tanıdığımızda çok mutluyuz, çok memnun olduk.
biz de öyle.
Takipçilerimizle de
Evet.
Evet.
tanıştırmak istedik.
Evet.
Takipçilerimiz de çok sevecek sizi.
Yani biz de çok sevdik sizi gerçekten. Yani güzel bir aile olduk diyebilirim.
İsminiz dilimizden gitmiyor. Mutlaka evde hep bir muhabbetiniz var yani.
Yani evet.
Aha, sağ olun.
<laughs> Evet.
Tarık Hasan mutlaka bir her kelimenin arasındasınız yani.
Sağ olun. Sağ olun.
Evet.
Teşekkür ederim.
En tatlı da bunlar. Pişt.
Evet. Zeynep'ciğim bak.
Zeynep. Kız. Ne haber?
Zeynep portakal ye.
Zeynep'in ablası da çok tatlı bak.
Evet Simay.
Kardeşine portakal veriyor.
Evet. Hop düştü.
Aa gitti. Bir daha soyarız. Tamam.
Portakal bol. <laughs>
Aynen.
Evet.
Öyle bir şansımız da var burada.
Evet, şimdi videomuza geçelim.
Bu ev aşağı yukarı bu ev 100 yıllık.
Evet.
100 yıllık. Küçük bir ev. Bu evde aşağı yukarı anne baba 8 evlat bu evde büyüdü.
Peki ev derken şimdi ben burada ev göremiyorum abi.
Şimdi bu evin kalıntısı. Ev bunun etrafı bu ahşaptan yapılmış.
Hı?
Ahşaplar çürümüş, şeymiş. Sadece taş duvar ayakta kalmış.
Hı? Ha.
Şu anda 100 yıllık bu.
Evet. Çok güzel. Şurası o zaman bir odaymış değil mi abi?
Ya bak şimdi şöyle söyleyeyim.
Çıkalım abi ya. Ben severim böyle eski kalıntı şeyleri.
Bak evin tabanı bu.
Evet.
Bunun etrafı ahşapla çevrilmiş. Bu şekilde. Tabi affedersiniz, tuvalet, banyo dışarıda.
Evet.
Burada aşağı yukarı 10 kişi yaşadı. Bu küçük şeyle kaç metre aşağı yukarı 8 metrekare bir yer.
Evet.
Ahşaptan oldu. Bu şimdi ahşap çürümüş, şey kalmış bak. Şu ağaçlar ahşap. Şu anda 100 yıllık bu ağaçlar.
Öyle mi?
Hı.
Hmm.
100 yıllık.
Vay be, ne yaşanmışlıklar var burada işte abi.
Evet, 100 yıllık. Bu mesela şu anki şöminemle buna ocaklık diyoruz biz. Bak ocaklığında şey bak.
Ocaklık.
Ne kadar geniş, büyük kütükler. Bak şurada ocakların taribetin şeyi.
Hı hı.
Büyük kütüğü atıyorsun burada.
Evet.
Isınma şeyini de buradan gideriyorsun.
Evi böyle bu şekilde ısıtıyorlarmış.
Ha.
Hem yemeğini yapıyorsun.
Hem yemeğini yapıyorsun. Bunlar da dolap işte o zamanki dolap türü. Mesela dolap türü.
Mutfak dolabı.
Ha, mutfak dolabı o zamanki.
Hmm.
Bunlar ceplerin böyle bir şey kıymetli eşyalar veya şeylerini koyuyor.
Evet. Burada da aynı şey.
Şurası da aynı öyle. Mesela şu da aynı mesela.
Evet. Burası da dolap.
Evet, dolap.
Yani şu anda 100 yıllık.
Abi var ya, <laughs> duygulandım ya.
Ne kadar güzel değil mi? Evet.
Gerçekten şu an çok duygulandım.
Evet.
Baksana bacaya falan.
Evet baca.
Evet. Bak ne kadar geniş yapmış, şey etmiş.
Evet. Yüksek yerler. Ekmekçi mi geldi?
Ekmekçi geldi.
Evet, ekmekçi de bu şekilde kapınıza kadar geliyor burada.
Evet.
Şu an görmüş olduğunuz yerden, yani araba yolu buraya kadar, buradan eve kadar bir ufak bir patika yol var. Şimdi oradan yürüyeceğiz hep birlikte Duran abiyle beraber.
70-80 metre kadar falan. Evet.
Yalnız Mayıs ayından sonra, yani yaz aylarında bu yolun tamamı eve kadar olacak. Yani eve kadar normal araba yolu olacak.
Evet, kapının önüne kadar.
Ama tutacak kişiler için şimdiden söyleyelim ki asıl arabanın gelebileceği yol buraya kadar. Yani biraz yürüme mesafesi yaza kadar olacak.
Evet.
Onu göz önünde bulundurarak tutmak isteyen kişiler arayabilir. Evet, evle ilgili çok fazla bize yardımcı olmamız için soran takipçilerimiz var. Baştan bunu söyleyelim. Biz kesinlikle komisyon almıyoruz. Sadece sizler için, sizlere faydası olması için böyle köylere gidip komşularımızın evlerini sizlerle paylaşıyoruz.
Evet.
Evet, şimdi o yoldan yürüyerek Duran abimizle gidelim.
Hadi gidelim.
Ekmekçi geliyor.
Evet. <laughs> Biz yaptık ekmeğimizi. <laughs>
İyi, iyi, hadi görüşürüz. Hadi iyi.
Burası ne Duran abi?
Hangisi? Bu da ağır.
Burası da ahır.
Evet. İnsanların her ahırında bir hayvan oluyor. O da şey diyor.
Evet.
Bu da eski bir ahır. Taş duvarı.
Evet, yine taş duvar yapılmış.
Evet. Evet.
Üstü ahşap. Harika görünümlü bir ahşap ahır, değil mi?
Evet. Ahşap.
Soğuyor ya.
Evet, soğuk tabii canım. Sizin orada biraz daha sıcak.
İsim Rafet Akçakaya.
Rafet Akçakaya abimiz Dikme Kavak muhtarı.
Dikmekavak muhtarıyım, evet.
Evet.
Madem.
Ama doğup büyüme yerim bura Kızılkaya Yenipınar Mahallesi'dir.
Evet, burada doğmuş.
Burada tabii eski bir şey evimiz var, yazlık. Ara sıra gelip gidiyoruz.
Hafta sonları buraya geliyorsunuz değil mi?
Tabii tabii hafta sonları buraya.
Çok güzel.
Tabii eski doğup büyüdüğümüz yeri bırakamıyoruz.
Evet, evet. Muhtarım anlattı az önce. Burada okumuş ilkokulu, doğru mu abi?
Evet, ilkokul 4. sınıfta Ortacı'ya taşındık buradan.
Evet, eskiden burada okul varmış.
İlkokul, ilkokul.
Ahşap bir okul. Orada okumuş. Uzun yıllar sonra taşımalı sisteme geçince okul yıkılmış.
Tabii, evet.
Şu an okul yok burada.
Şu anda yok.
Evet.
Taşıma sistemi. Burası yazın ne sıcak ne soğuk. Tam orta bir yayla. Burada ter yapmaz yazın insan.
Nem yapmaz, nem.
Ha, nem de yok, nem de yok.
Nem de yok. Evet. Hı hı.
Tabii oksijen hem çam ağaçlarıyla birlikte çok güzel yazı.
Oksijen bol. Evet, oksijen bol.
Ne sıcak ne soğuk.
Evet.
Tam ortası.
Tam yaşanacak yer.
Tam yaşanacak yer.
<laughs> Çünkü aşağılarda
Ben Çameli tarafından da yer almıştım. Hatta bir yazlık oraya düşündüm.
hı hı, Denizli.
Baktım ki ya orada mesafe var bize bir hem de tabii buradan daha farklı.
Ama en güzel yer ortaca 25 kilometre. Gidip gelme daha iyi.
Evet.
Yol güzel, asfalt.
Dalaman ana yoluna 20 kilometre.
Sıkıntı yok. 20 kilometre, ortaca 25 kilometre buraya.
Evet. Yakın.
Yakın.
Ne oldu, ne bağırıp durun? Ha, keltoş.
Horozun kendisi örtme.
Keltoş horoz. <laughs>
Evet. Evimiz bu.
Evet. Duran abimizin evi bu şekilde. Kaç oda Duran abi?
Şimdi şöyle söyleyeyim. İki oda, bir mutfak, bir salon.
İki oda. İki oda bir salon.
Bir mutfak. Ha. Ha, mutfağı Ha, mutfak yani dört şey var yani dört tane.
İki oda bir salon diye geçiyor.
Burada mutfaklarda oturuluyor ya, geniş oluyor.
Ha.
Evet.
O yüzden.
Evet. Oturma alanı.
Evet. Şöyle bir seyir terası var.
Otur şuraya bak, teras var.
Buranın en güzel tarafı bu.
Köşk diyoruz ama teras. Şimdi yeni şeyde teras bak.
Dalaman'ın denizi orası.
Dalaman'ın denizi değil mi?
Evet, açık deniz burası.
Evet. Evet. Bu arazi de yine abimize ait.
Bu incir ağacı.
İncir ağacı. Böyle devam ediyor mu abi?
Gidiyor şu şey zeytinlere kadar gidiyor.
Şu zeytinlere kadar. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Hı? Bu yanındaki yavrusu değil mi?
Yavrusu.
<laughs> Maşallah size ya. Maşallah.
Ay, ne tatlı. Oh.
Bak annesinin yanından ayrılmıyor. Tamam tamam tamam. Tamam. Arazide kaç tane zeytin ağacı var abi?
Bu arada 50 tane var.
50 tane zeytin ağacı var.
Fazla da.
Hı. Yine kiracı ihtiyacı olduğu kadar değil mi abi?
Ya şimdi şöyle söyleyeyim.
Kendine yeteceği kadar.
Şöyle kendine ihtiyacı kadar zeytin ağacı gösteririz ama
Evet. Burası tavuk kümesi. Yine bu şekilde güzel bir şekilde çevrilmiş.
evet. Evet.
Evet, keçilerin yaşam alanı. Burası herhalde bir 20-25 tane alır mı abi? Kaç tane alır?
Ya bakalım 30-40 tane de alır.
Alır değil mi? Bayağı geniş çünkü.
Tabii. Değil mi? Şu bak onu da göstereyim sana gel.
Ha, değirmen taşı mı?
Bu değirmen eski zeytin değirmeni bu.
Ha.
Çok daha güzel.
Bunu 50 yıl önce burada zeytin.
Bu ne yapılıyor burada abi?
Şimdi bunun içine zeytini katıyorduk.
Hı hı.
50 sene 40 sene böyle.
Evet.
Bunu değirmenle çeviriyorsun. Bu sefer bunun şarapmanı vardır ya şöyle şeyi. Ona katıyorsun beze, bir çuvala. Orada ayakla çıkartıyorsun, sızma yağı çıkartıyor.
Sızma yağ çıkart. Ha, yağ için.
Yağ için, zeytin için.
Eskiden böyle zahmetli ama çok daha değerliymiş, değil mi?
Evet. Evet, daha kaliteli. Evet, evet.
Bunu çevirmek ne kadar zor.
Evet, yağ için.
Bakabilir miyim abi?
Bak bak. Dur dur.
Oo, oo. <laughs>
Dur.
Ha.
Dur içeride.
Tamamen insan gücü, evet.
Evet, insan.
Bak burada da küçük bir kümes
Evet, kümes var.
Evet, burada da küçük bir kümes var.
Tavuklar bak yumurta için tavuk.
Evet. Tavuğumuz gurka yapmış.
Evet.
İçeride bir tavuk var.
Aa, yumurta dolu içerisi.
Evet.
Ha, şurada da var.
Baksana, yumurta dolu.
Evet.
Yok, dışarıdan da çekebilirsin.
Burada da var. Yumurtalar. Oraya ayrıyetten bu gurka mı yapmış abi tavuk?
Yok, kendi yumurtladığı tavuk. O daha kork yok. Onu kendi yumurta yapıyor şu anda.
Ha, onları sizin yani onlar. Ha, tamam.
Ha, bizim onlar hani yemek için.
Evet. O zaman bayağı bir tavuk var sizde abi.
Yok, 9 tane.
Geziyorlar herhalde.
9 tane ama evet, iyi çalışıyorlar. <laughs>
Ha, 5 tane. Kiler odası var. Dışarıdan açılır, içeri değil. Hani depolarını falan.
Evet. Depo.
Ha.
Hı.
Bu eski 100 senelik sandık.
Oo.
Elle yapılmış.
Antika. Dedelerden kalma.
Evet. Böyle. Burası da araba garajı.
Garaj.
Burası da şu eve kadar.
Burada yine size ait.
Hı, evet. Evet.
Arazi bayağı büyük, evet.
Bayağı bir geniş arazisi var. Evet.
2,5 dönüm.
Evet.
Bayağı büyük arazi.
Evet. Burada oduna kimse para vermiyor arkadaşlar.
Vermez. Odun bol.
Gördüğünüz gibi odun bol burada. Evet, sizi komşumuzla tanıştıralım. Bu evi tutan ailenin komşusu olacak abimiz.
Evet, ben Ortaca'da oturuyorum ama burada evimiz var yani. Köyümüzde evimiz var yani.
Evet, gelip gidiyorsunuz.
Köyümüz gelip gidiyor hafta sonları. Köyümüz güzeldir. Yeşilliğin içi, suyu var.
Evet.
Yayladır.
Evet.
Güzeldir yani. Kalanlar memnun kalır yani.
İsim neydi abi?
İsmail Akdeniz.
İsmail Akdeniz.
Evet.
İsmail abi.
Dostçu Baba.
Tosçova geçiyor. Ha, arkadaşım var İstanbullu. Ha bak, komşularda İstanbullu arkadaşımız vardı.
Tostçu Baba.
Konuş bakalım bu. Bu iyi konuşur.
İstanbul'dan mı geldiniz?
Merhaba,
Bunun İngilizcesi güzel benden.
Ha, isim neydi?
İstanbul'dan geldim ben. Birol ismim.
Birol.
Ha.
Ha.
İstanbul'da Ok Meydan'da iş yerim vardı.
Evet.
Kartal'da oturuyordum.
Ha, esasını bana bu.
Evet.
7 ay önce taşındım Ortaca'ya. Çok memnunum.
Ortaca'ya taşındınız.
Evet, Ortaca'ya taşındım.
Göçtünüz yani.
Buraya, evet, İstanbul'dan buraya göçtük çoluk çocuk.
<laughs> Evet.
Çocuklarım burada. Çocuklarıma şimdi diyorum İstanbul'a gidelim. Onlar dönmek istemiyorlar.
Evet.
Aa, ne güzel.
Oo.
Ha, güzel yani.
Çocuklar sevdi yani.
Burayı sevdi, evet.
Önemli olan onların sevmesi zaten. Tostçu Baba.
Evet.
Evet.
<laughs> Neredesin yani?
Ortada da işletmem var.
Nerede abi?
Cengiz Topal Caddesi'nde Akbank yanında Has Fırın var.
Hasfı.
Hemen arkasında küçük bir tost yerim var. Lezzettir adı. 30 yıldan beri aynı işi yapıyorum.
Aynı yerdeyim yani.
Evet.
Ekmek paramızı çıkarız.
Dükkanın ismi Lezzet.
Yok, dükkan ismi Tostçu Baba. Ha.
Ha, Tostçu Baba.
Yiyen bir daha geliyor yani. Öyle diyeyim.
Evet. Buradan duyurulur.
Adresi bilmiyorduk.
Evet.
<laughs> Biz de gelelim.
Evet, buyurun gelin.
Biz de geliriz, kesin geliriz.
Tostu beğenmeyenden para almıyoruz. O kadar iddialıyız.
<laughs>
Yayık ayranımız var, köy ayranımız var, zeytinimiz var. Burada yetiştirdiğimiz zeytinleri orada hem pazarlıyoruz hem müşterilerimize tostun yanında sunuyoruz.
Oo, süper.
Yani her türlü doğal içerikliyiz yani. Köylü çocuğuyuz, çalışıyoruz.
Evet, çok güzel. Evet.
Böyle mutluyuz yani.
Evet. Buraya da hafta sonları geliyorsunuz.
Hafta sonları geliyoruz. Arada babam kalıyordu. Babam yaşlandı. Şimdi oğlum var. Oğluma düşünüyoruz. İş yerini. Ben kalmayı düşünüyorum. Ha.
Evet.
Komşuma üzülüyorum da gittiğine yani değerlidir kendisi bizim için.
Evet. Burada gördüğüm kadarıyla komşuluk olayı çok güzel.
Tabii tabii. Zaten insanlar birbirine iç içe burada.
Evet.
O en güzel özelliği o yani.
İsim neydi?
Merhaba Mustafa.
Mustafa.
Oğlum.
Muğla Dalaman burası.
Hı. Tostçu Baba'nın oğlu.
Köy yerleşik alanı. Evet. Buradan yetiştirdiğimiz ürünler var. Geliyoruz, Ortaca'da ikamet ediyoruz ayrıyeten.
Evet.
Vakit geçiriyoruz. Doğal yani, güzel, sakin.
Evet. Buradaki zeytinleri topluyorsunuz.
Asat zamanında topluyoruz.
Ortaca'da.
Şu budamasını yaptık gördüğünüz kadarıyla.
Evet. Hı hı.
Yetiştiriyoruz, vakit geçiriyoruz.
Evet.
Ya memnunuz yani.
Kafa dinliyoruz ya.
Hayvancılık var mı?
Yok yok, onu nereye yapayım? Göbere kaç para oldu?
<laughs> Evet.
Yem kaç para?
Yem kaç para? Doğru söylüyorsun abi.
Dayı. Ha.
O hayvanları doyurmak kolay mı? İncir güzel değil mi?
Köyün inciri harika.
Kanalın ismi neydi?
Güzel yurtta oturuyorsun.
Ha güzel, oha güzel, çok çok güzel. Oha. Güzel yurdun damadıdır.
Adından öyle mi?
Evet, Allah nasip eder.
Şey var. Aydoğdu var ya.
Ha, sen evlendin mi?
Evleneceğim Allah nasip eder.
Yaş kaç?
26.
26. Ha. Çok iyi.
Tam zamanı.
Olur o zaman.
Allah izin verirse.
<laughs> Uygun.
Fazıl Aydoğdu'yu tanıyorsundur.
<laughs> Evet.
Joker var ya. Oranın o düğünlerimiz restorançı.
Evet.
Yani tanışmış gençler. Ekim'de düğünümüz var 15'inde. Buyurun gelin. Şimdiden söylemiş.
Aa, süper.
İnşallah abi.
Gençler, dostlar.
İnşallah.
Tamamdır.
Ha, zaman geliyor.
Düğüne gidiyoruz biz.
Evet, düğüne gidiyoruz.
Evet.
Bir sonraki bölümde düğüne gidiyoruz.
<laughs> Tamam.
Düğünümüzde 8 davul 8 zurna var yalnız.
Oo, süper.
Fazla bir şey yok.
O nasıl oluyor abi?
<laughs> Fasılcılar falan 8 davul 8 zurna.
8 tane davul.
Evet, 8 de zurna.
Oo, çok güzel.
Sorma. Azıcık kız tarafı ezecek biz ama yapacak bir şey yok. <laughs> Kızımız değerli.
<laughs> Allah mesut etsin ya.
Ha.
Mutlu olsunlar yeter.
Allah nasip eder.
Evet, evet.
Evet.
Yemek falan yiyelim mi? Hazırlayalım.
Yo, bir yedik, sağ olun,
Sağ olun, yedik aşağıda.
Osman abi mangal yaptı fırın yaptı.
teşekkür ederiz. Fırında bize yaptı Osman bize.
Sen Osman'ın, Osman benim halaoğludur.
Öyle mi?
Aa, Osman da iyidir, el garip arkadaşlar.
Bura zaten hep akraba herhalde.
Akrabayız yani, köylüyüz işte ya.
Evet.
Tam onları.
Mahvetsinler.
Komşularımıza tanıştırdık size. Kolay gelsin.
Tekrardan
Teşekkür ederiz. Ha.
Tostçu Baba uğrayacağız size.
teşekkür ederiz.
Tamam, bekleriz her zaman.
Evet, görüşürüz kardeşim.
Hayırlısı.
Sağ olun, iyi günler.
Hadi bakalım.
Görüşürüz. Çok memnun oldum.
Giriş burası. Burada bir balkonu var. İster balkonda oturun, isterseniz seyir terasında oturun. Orası da çok güzel.
Manzarası çok güzel.
Evet, yazın özellikle orası çok güzel olur. Püfür püfür.
Evet.
Şimdi evin içine bakalım. Evet, her şeyi ahşaptan yapmışlar.
Ahşaptan yapılmış. Merhaba abla.
Merhaba.
<laughs> Evet, kahvemizi içeceğiz.
Kahve için de yapın.
<laughs>
Evet.
Burası mutfak.
Evet, mutfak. Yine mutfak. Bu şekilde manzarası var mutfağın.
Evet.
Denize doğru.
Evet, mutfakta ocağımız var.
Evet, şöminesi de var.
Evet, şöminemiz de var.
Köy evlerinin en güzel özelliği. Evet, baştan belirtelim evi gezmeden. Ev sahibimiz evi eşyalarıyla birlikte kiraya veriyor. Yani şu an göreceğiniz tüm eşyalar evin içerisinde kiracının kullanımına ait olacak.
Evet. Evet, evet.
Doğru değil mi? Tamam, o şekilde bilgi verelim.
Evet. Evet.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, şimdi ben kişisel bir şeyim yok zaten. Sadece özel eşyamı alırım giderim.
Evet, kendi giysileri falan.
Evet.
Burada çamaşır makinesi.
Çamaşır makinesi var. Hı hı.
Evet.
Her şey çalışır, kullanır durumda.
Çalışır çalışır. Yani şu anda yaşam var içinde.
Şu an zaten siz buradasınız, kullanıyorsunuz.
Burada yine bir güzel bir buzdolabı var.
Buzdolabı da yeni zaten eşyalar.
Evet.
Evet.
Yeni yeni.
Mutfak dolapları da bayağı fazla kullanışlı.
Evet, kullanışlı.
Evet, zaten bunlar şey var.
Evet, çok güzel.
Evet.
Şöyle. Yani sağlamlığını göstermek için.
Yo yo, ev öyle şey değil. Çalışır hepsi hiç öyle.
Tabii kendi evini yaptırdığı için sağlam yaptırmış.
Evet.
Evet.
Yani gayet.
Yo yo, hepsi çalışır. Ben zaten öyle şey yapmam.
Evet.
Evet, çok güzel. Mutfağı geniş, çok güzel.
Mutfak geniş.
Evet.
Burada yine bir ocağı var.
Evet, fırını var.
Ayrıca fırını var tabii.
Fırını var. Evet, bunu es geçmeyelim.
Koridordan devam ediyoruz.
Hemen sol tarafta burası yatak odası.
Burası yatak odası.
Şöyle.
Hı.
Burada geniş.
Evet.
Evet, önce
Burası misafir odası diye düşün.
Bura misafir odası.
Yukarısını çek, ahşap olduğunu. Şimdi beton ayrımı değil şeydi.
Evet, tavanlarımız ahşap.
Evet.
Orijinal ahşap değil mi bunlar abi?
Evet, orijinal tabii canım, plastik falan değil.
Evet, plastik değil.
Burası lavabo mesela.
Burada lavabo var.
Evet.
Evet. Bora banyomuz
Burası banyo.
Bura banyo.
Banyo da geniş.
Evet. Banyomuz da geniş.
Evet.
burada güneş enerjisi var, değil
var.
Su var, su var,
mi?
Var, var.
sıcak su var.
Sıcak su için.
Evet, var.
Evet, güneş enerjisiyle sıcak suyu ısıtıp onu kullanabiliyor.
Evet.
Mesela şey var.
Ayrıca bir şofben yok.
Evet.
Tercihe göre isteyen
Evet.
Ama şu an kış ayında olmamıza rağmen evet
Evet.
kullanabiliyorsunuz, değil mi?
Kullanıyor, kullanıyor.
tabii sıcak akıyor.
Evet.
Mesela tuvalet, oturak tuvalet de var.
Sıkıntı olmuyor.
Normal öbür tuvalet de var.
Evet, normal tuvaletimiz de var.
Evet, iki ayrı tuvaleti de var.
Evet.
Evet. Burada bir salon.
Evet.
Güzel bir kuzine sobamız var burada.
Evet.
Üç oda.
Evet, bir mutfak.
Tamam. Evet, burası da salonu. Yani üç oda. Yani iki yatak odası bir de oturma odası şeklinde evimiz.
Evet.
Onu belirtelim. O soba da var sıcacık.
Gümbür gümbür yanıyor.
<laughs>
Evet, televizyon da var, şey de var.
Evet.
Evet. Kahvemiz de hazır.
Evet.
Sobada kuzine yalnız.
Evet.
Evet.
Sultan ablamız kahve yapmış bize. Sağ olsun.
Zahmet oldu. Teşekkür ederiz.
Yok be, zahmet olmadı, soğuttu ama kaldı.
Evet.
<laughs> Olsun.
Harika. Kuzineye bakar mısın? Çok güzel.
Ha, evet.
Çift fırınlı. Çift gözlü.
Burada böreklerini pişirebilirler.
Evet.
<laughs>
Yok şeyde de bir şey verirler.
Ben poğaçayı murçayı yapıyorum burada.
Evet. Ama sobada lezzeti ayrı oluyor.
<laughs> Her şeyimi yapıyorum.
Evet.
Evet, bu eşyaların hepsi kalıyor değil mi abi?
Kalıyor.
Evet, sadece kişisel eşyalarınızı.
Televizyon falan, soba.
Evet.
Evet.
Şimdi tavanlar ahşap, duvarlar boyalı. Tabii isteyen yine boyasını yapabilir, değil mi?
Evet, evet.
Ayrıca. Yerlerde yalnız herhangi bir zemin döşemesi yok. O benim dikkatimi çekti.
Şey yok.
Hani yaptırmak isteyen olursa nasıl olur?
Hayır. Yaptırır. Onu kiradan düşeriz. Ama şimdi ana arterde değişiklik yaptırtmam.
Ha.
Bak. Şimdi ev ben başka bir şeye çevireceğim. Onu yaptırtmam.
Ha, yok öyle, genelde öyle
Evde zaten
Hı.
isteyen olmaz.
evde zaten öyle bir sorun yok abi. Sadece hani isterse
Evet, tadilatlık bir şey yok.
Hı. Yani zemini yaptırır.
zemin ev güzel.
Sorun değil, onu ben de yaptırırım. Anlaşırsak.
Ya
O da yaptırır. Nasıl kafasına göre yaptırırsa
evet.
Evet, zaten biz senin telefonunu vereceğiz izleyicilerimize.
yaptırır. Evet. Evet.
Onları konuşursunuz karşılıklı. Sadece ben ön fikir olsun diye, yani herhangi bir şey zeminde yaptırmak isteyen olursa yine karşılıklı anlaşıp ya Duran abimiz yaptırır ya da siz yaptırmak
Evet. Evet.
Ya kiradan düşülür.
isterseniz kiradan düşülebilir.
Evet.
Düşüyoruz.
Camlar falan zaten pimapen böyle, evet, çift cam, sinekliği var.
Evet, çift cam.
O yönden de hani ısıyı koruma anlamında da çok güzel.
Evet. Evet.
Buraya gelen sadece çantasını, valizini alıp gelebilir.
Evet.
Evet.
Toprakla uğraşmak istiyorsa toprak da hazır.
Evet.
Evet, toprağı da hazır. Bayağı da bir ekebileceği de bayağı bir alan var.
Evet.
Genelde soruyorlar işte hayvancılık, toprak.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Buranın sulama suyu.
Evet.
Şurada bir kaynak suyu var. Sulama suyunu alıyor. İçme suyu da şebeke suyu. Mesela burada bir havuz türü var. Burada komşularla beraber sırası gelince sırayla.
Hı.
Yani şimdi sırayla gelse suyunu sulayabiliyor.
Evet.
Tarla çok bizde.
Hı.
Ekmek isterse yer çok.
Hı. Yer çok, ben başka yerlerim de var.
Başka yerlerde çok yer var.
Ben aşağıda
Hmm.
Böyle ayrıca ekim yapmak isteyenler olursa ya.
Evet, evet.
evet oraya da veririz. Sorun değil. Aşağıda bir tarla var.
Hmm.
Şu kaya evleri inince yolun altında var.
Oo.
Orada 10 dönüm bir 8 dönüm bir yer var.
Duran abi. <laughs>
Ekmek isterse.
İsterse iş ekebilir, şey edebilir.
O Duran abi.
Üretim yapmak isteyenler için bak çok güzel bir fırsat bu.
Evet. Birebir. Evet, hayvancılık da yapabilir burada.
Hayvancılık için de çok
En önemlisi
Evet.
Evet ama yeter ki çalışacak kimse olacak ama şimdi şunu da söyleyeyim.
hayvancılık, evet.
Hani emekli biri buna bu kadar emek çekmez. Neden çekmez? Adam zaten yaşlanmış, kafa etmiş. Şimdi toprağla uğraşamaz. Ha burada da uğraşabilir.
Evet, kendi bahçesinde uğraşabilir.
Ha.
Genelde zaten bu tür doğal hayatı yaşamak isteyenler hep emekli oluyor abi.
Evet.
Bu şu an buradaki bahçeniz de zaten o emekli insanlara yeterli.
Yeter.
Evet yeterli, fazlası yeterli.
Artar bile çok geniş zaten, yani fazlası var.
Ama yine hayvancılık yapmak isteyen genç ya da orta yaşlı
Evet. Evet, evet.
Çiftler var, evet.
izleyicilerimiz de var. Evet, evi gezdik, bahçeyi de gezdik. Bayağı büyük, 2,5 dönüm bir arazisi var. Evin büyüklüğü de 120 metrekare. 2+1. Gördüğünüz gibi büyük bir mutfağı var.
Ahırı var.
Ahırı var, kümesleri var. Yani burada istediğiniz her şeyi yapıp gerçekleştirebileceğiniz büyük bir alana sahip çok güzel bir ev.
Evin kirası tabii ki en önemli kısım. Evin kirası 2500 TL. Biz ev sahibinin bilgilerini Instagram'dan Ah Köyüm Ah Instagram adresimizden paylaşacağız. Ev sahibimizin telefon numarasını oradan ulaşabilirsiniz. Kalan diğer detayları da kendisiyle konuşabilirsiniz.
Evet.
Evet. Videomuzu da sonlandıralım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz arkadaşlar.